Herkese merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videoda çok merak edilen bir konudan bahsedeceğiz. Köpek gençlik hastalığı nedir? Belirtileri nelerdir? Hastalığı nasıl önlenir? Tedavisi nedir? Bunlardan bahsetmeye çalışacağız. O zaman hemen başlayalım. Köpek gençlik hastalığı nedir? Ülkemizde köpek gençlik hastalığı olarak bilinen hastalığa cenine distemper isimli bir virüs sebep oluyor. Morbillivirüs, virüs sınıfından bir virüs olan cenine distemper, insanlarda görülen kaba kulak hastalığına neden olan virüsün de akrabasıdır. Distemper, köpeklerin yanı sıra nadir de olsa yaban gelinciği, çakal, kokarca, tilki, kurt ve rakun gibi yabani hayvanları da etkileyebilir. Gelincik bu virüsün taşıyıcısıdır. Köpeklere özgü, öldürücü, çok bulaşıcı ve viral bir hastalıktır. Genelde bebeklerde daha çok görüldüğü için sadece bebeklerde görüldüğü düşünülen bu hastalık aslında her yaştaki köpekte görülebilecek bir hastalıktır. Aşısız tüm köpekler bu virüsle hastalanıp ölebilirler. Bu nedenle özellikle belli yaştan sonra aşıların yapılmaması demek, hastalığa davetiye çıkarmak demektir. Köpeklerde distemper belirtileri. Köpeklerde distemper solunum yolu, omurilik, beyin, gastrointestinal sistemde dahil olmak üzere vücutta birçok farklı semptoma sebep olur. Semptomlar değişebilir. Ayrıca hastalığın seyri de hafiften ölümcül hastalığa kadar uzanabilir. Köpeklerde gençlik hastalığı belirtileri şunlardır. Yavru köpeklerde özellikle geçici yüksek ateş, burun, göz akıntıları, öksürük, ishal, kusma, iştahsızlık, halsizlik, dehidrasyon, şiddetli zayıflama gibi çok da spesifik olmayan semptomlar şeklinde başlayabilir. Maalesef bu semptomlar diğer hastalıklarla çok kolay karışabilecek bir durum yaratırlar. Spesifik değildirler. Basit bir öksürükle başlayan form antibiyotiklere cevap vermiş gibi görünebilir. Böyle bir durumda hastalığın iyileştiği düşünülse de aslında distemper kademe kademe ilerlemektedir. Distemper hastalığının nörolojik semptomları da vardır. Bu semptomlar bazen hiç gelişmeyebilir, bazen çok şiddetli olabilir, hatta bazen hastalıktan sonra dahi ortaya çıkabilir. Köpeklerde gençlik hastalığının nörolojik semptomları şunlardır. Kas seyirmesi, felç, nöbetler, hareketlerde koordinasyon kaybı, bağışıklık sistemi zayıf olan köpekler enfekte olduktan 2 ila 5 hafta sonra hayatlarını kaybedebilir.
Köpeklerde gençlik hastalığı nasıl önlenir? Köpeklerde distemper hastalığı için kesin bir tedavi yolu yok. Ancak bu hastalığın aşısı var. Yavru köpekler 6 haftalık yani 45 günlük olduklarında distemper ve parvovirüslerine karşı Puppy DP aşısı yaptırmak gerekir. Bu köpeklerin gençlik hastalığına karşı ilk aşısıdır. Yavru 60 günlük yani 2 aylık olduğundaysa ilk karma aşısı yapılır. Bu aşıda yine distemper aşısı vardır. Karma aşıyı her yıl tekrarlamak önemlidir. Böylece köpeği yaşam boyu distemper virüsünden korumak mümkündür. Hastalığın özellikle belirtisiz seyrettiği bir kuluçka dönemi vardır. Yani virüs vücuda girdikten ancak 14 ila 20 gün sonra hastalık belirtisi başlar. Bu nedenle sahiplendiğiniz bebek köpek aslında hastalığı çoktan kapmış olabilir. Kan testlerinde bile bu evre tespit edilemeyebilir. Bu nedenle karma aşısı yapılmamış hayvanların özellikle bebekken sahiplenilmemesi de iyi bir metottur. Bu şekilde hem aşılı hayvan sahiplenilmesi teşvik edilmiş olunur hem de boş yere ölümler engellenmiş olur. Köpeklerde gençlik hastalığı tedavisi. Hasta hayvanlar için özel kan testleri sonunda teşhis konur. Hastanın aşısız olması önemli bir ayıraçtır. Aşısız hayvanlar mutlak şüphelidir. Sağlıklı görünen hayvan bile distemper taşıyıcısı olabilir. Unutulmamalı. Aşısız hayvan alırken dikkatli olunmalıdır. Çıplak elle muayene asla bu hastalığın kesin teşhisini sağlamaz. Karma aşısı yapılan hayvan hemen akabinde hastalanmışsa vücutta virüs zaten aşılamadan önce vardır demektir. Derhal müdahale edilmelidir. Bu ölümcül hastalığın ne yazık ki kesin bir tedavisi yok. Köpeklerde gençlik hastalığı tedavisi hastalık nedeniyle ortaya çıkan ikinci enfeksiyonları tedavi etmek şeklinde uygulanıyor. Ayrıca ishal ve kusma nedeniyle ortaya çıkan sıvı kaybının giderilmeye çalışılması, burnun sürekli temizlenmesi de tedavinin parçasıdır. Elbette hekim elinden geleni yapsa dahi köpek kurtulamayabilir. Köpeklerde distemper tedavisi yerine hastalığın önlenmesine odaklanmak hem bizler hem de köpek dostlarımız için çok daha doğrudur. Yavru köpekler aşılamalar bitmeden hiçbir şekilde dış ortamla veya başka köpeklerle temas ettirilmemeli ya da el ve bunun gibi araçlarla dışarıdan virüs hayvana bulaştırılmamalıdır. Hijyen kurallarına muhakkak uyulmalıdır. Videomuzun sonuna geldik. Bildiklerimizi ve tecrübe edindiklerimizi kısaca sizlerle paylaşmaya çalıştık. Umarım hepimiz için yararlı bir video olmuştur. Kanalımızdaki diğer videolara da göz atabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, sonraki videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Sonraki video ve canlı yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, patili kalın. Bay bay.